Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'nin Sayın Yüksek Divan Kurulu Başkanı ve üyeleri, Sayın Yönetim Kurulu Başkanı ve üyeleri, Yüksek Divan Kurulumuzun siz sayın üyeleri ile görsel ve yazılı basınımızın değerli temsilcileri ve bulundukları ortamlarda bizleri izleyen sayın üyelerimiz ve izleyenlerimiz. Hepinizi şahsım ve Denetim Kurulu adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi ekrana yansıyan tablolarımız ile birlikte sizlere 1-1-2021, 39-2021 dönemi Denetim Kurulu raporumuzu sunuyorum. Sayın üyelerimiz, bildiğiniz gibi kulübümüz tüzüğünün 44.1a ve 66.1 maddelerine göre Denetim Kurulu olarak 30 Eylül 2021 tarihi itibariyle yapılan incelemelerimizde Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği ve bağlı ortaklıklarının <coughs> faaliyetleriyle bilanço ve gelir tabloları başta olmak üzere mali tabloları denetlenmiş, kayıt ve defterlerin vergi usul kanunu ve muhasebe ilkeleri başta olmak üzere çeşitli mevzuatlara uyumu incelenmiştir. Raporumuzda ve ekrana yansıyan sunum eklerinde yer verilen finansal bilgiler, kulübümüz Mali İşler, Bütçe ve Raporlama bölümleri tarafından uluslararası finansal raporlama standartlarına göre hazırlanan konsolide finansal tablolardan temin edilmiştir. Konsolide fiili sonuçlar ve amatör şubeler gelir giderleri bütçe ile karşılaştırılarak tablolarda bilgilerinize sunulmaktadır. İlk evvela tablo 1. Finansal tablolarımızdan bilançomuzun aktif kısmı, yani varlıklarından size bilgileri sunuyorum. Bilançomuzda dönem varlıklarımız 1 milyar 139 milyon TL, duran varlıklarımız 1 milyar 411 milyon TL. Dolayısıyla varlıklar toplamımız 2 milyar 550 milyon TL olmuştur. Tabloda görüldüğü gibi dönem varlıklardaki 31.12.2020'ye göre 812 milyon TL artışın 266 milyon Türk lirası finansal yeniden yapılandırmadan kaynaklanan nakit girişlerinden, 385 milyon Türk lirası ise Paribu ile yapılan Fenerbahçe Token Sözleşmesi'nden, 161 milyon Türk lirası kısmı ise elde edilen diğer alacaklardan kaynaklanmıştır. Duran varlıklardaki 31.12.2020'ye göre tablomuzda yer alan 156 milyon TL'lik artışın 148 milyon Türk lirası sporcu bonservis bedellerinden, 8 milyon lira kısmı ise diğer elde edilen alacaklardan temin edilmiştir.
2 numaralı tablomuz bilançomuzun pasif kısmını, yani kaynaklar kısmını göstermektedir. Burada toplam kısa vadeli yükümlülüklerimiz 1 milyar 471 milyon TL, uzun vadeli yükümlülüklerimiz 4 milyar 506 milyon TL'dir. Öz kaynaklarımız negatif olarak 3 milyar 427 milyon TL'dir. Toplam kaynaklarımız pasifi karşılayacak tarzda 2 milyar 550 milyon TL'dir. Dönem net gelir giderimiz 290 milyon TL zarar göstermektedir. Tabloda görüleceği üzere kısa vadeli yükümlülüklerdeki 31.12.2020'ye göre 1 milyar 409 milyon TL azalış ile uzun vadeli yükümlülüklerdeki 2 milyar 666 milyon TL artış finansal yeniden yapılandırma kapsamındaki geçişlerden ileri gelmektedir. Şimdi 3 numaralı tablomuzda konsolide borçlar ve yükümlülükleri sizlere arz ediyorum. Bu tablomuzda özet olarak görüldüğü üzere konsolide finansal borçlarımız Türk lirası bazında 3 milyar 490 milyon, ticari borçlarımız 475, kiralama kaynaklı yükümlülükler 74, ertelenmiş gelirler 516, diğer borçlar ve yükümlülükler 1 milyar 422 milyon, toplam borç ve yükümlülükler 5 milyar 977 milyon. Öz kaynaklar birikmiş zararlarımızdan oluşmakta, negatif eksi 3 milyar 427 milyon TL'dir. Böylelikle toplam kaynaklar. Tabloda görüldüğü gibi Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği ve bağlı ortaklıklarının 30 Eylül 2021 tarihi itibariyle borç ve yükümlülükleri toplamı 5 milyar 977 milyon TL'dir. Bu tutar 39.2021 tarihli Merkez Bankası kuru ile yani 10.31 TL üzerinden 580 milyon euro etmektedir. Toplam borç ve yükümlülüklerimiz içerisinde dövizli borç ve yükümlülük toplamımız ise 375 milyon Türk lirasıdır. Toplam yükümlülüklerimizin içinde yer alan finansal borçlarımız 3 milyar 490 milyon TL, %58'ini teşkil etmektedir. Bu finansal toplam borçlarımızın içerisinde 210.5 milyon tahakkuk etmiş faiz yer almaktadır.
4 numaralı tablomuz konsolide gelir gider ve bütçe mukayeselerini göstermektedir. Kulübümüzün olan 2021 yılı olağan genel kurulunda kabul edilen konsolide bütçesiyle 1-1-2021 39-2021 tarihi itibariyle UFRS'ye göre raporlanan ve incelemenize sunulan konsolide gelir gider ve bütçe tutarları ile karşılaştırmaları tabloda yer almaktadır. Sadece fiili tutarları ifade ediyorum. Toplam gelirlerimiz 1 milyar 379 milyon TL, toplam giderler 1 milyar 156 milyon, net gelir gider 223 milyon, finansman giderleri 509 milyon, vergi gideri 4 milyon, dönem zararı 290 milyon TL'dir. Bütçemize göre toplam gelirlerimiz 287 milyon TL artmış, toplam giderlerimiz ise 46 milyon TL azalmıştır. Net gelir gider farkı 333 milyon TL'dir. Finansman giderleri 2 milyon TL, vergi gideri ise 1 milyon TL artmıştır. Bütçede finansman giderleri, vergi gideri dahil 620 milyon TL olarak gözüken dönem zararı bu dönemde uygulanan bütçe disiplini ile 330 milyon TL azalarak 290 milyon TL olmuştur. 1 milyar 379 milyon TL olan gelirler ile 1 milyar 156 milyon TL olan giderlerin detayları ve bütçe ile karşılaştırmaları 5 ve 6 nolu tablolarımızda ayrı ayrı yer almaktadır. 5 numaralı tablomuzda detayları görüldüğü üzere inceleme imkanı oluyor herhalde. Ben sonuç rakamlarını söylüyorum. Toplam konsolide fiili gelirlerimiz demin de belirttiğim gibi 1 milyar 379 milyon TL olup 1 milyar 92 milyon TL olan bütçemize göre 287 milyon artmıştır. 6 numaralı tablomuz ki konsolide giderlerimizi göstermektedir. Burada da detaylar tabloda yer almaktadır. Sonuçları itibariyle toplam konsolide fiili giderler 1 milyar 156 milyon TL olup 1 milyar 202 milyon TL olan bütçeye göre 46 milyon azalmıştır. Son tablomuz, 7 numaralı tablomuz, amatör şubeler bütçe fiili gider ve gelir mukayeseleri. Amatör şubelerin gelir ve giderleriyle dönem kar ve zararı ve bütçe karşılaştırmaları ise aşağıdaki gibidir.
Yine fiili rakamları ifade ediyorum. Toplam gelirlerimiz fiili olarak 110 milyon lira, toplam giderlerimiz 241 milyon, dönem zararımız 131 milyon TL'dir. Bütçemize göre toplam gelirlerimiz 4 milyon TL azalmış, toplam giderlerimiz de 2 milyon TL azalmış, dönem zararı ise 2 milyon TL artmış bulunmaktadır. Bu dönemde kurulumuza intikal eden herhangi bir öneri ve şikayet bulunmamaktadır. Her türlü öneri ve görüşleriniz için bize denetimkurulu@fenerbahçe.org adresinden ulaşabilirsiniz. Bilgilerinize arz ederiz. Denetim Kurulu adına hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Saygılarımızla Denetim Kurulu.
Sayın Vodina'ya teşekkür ediyoruz. Orta sıralarda yer alan iki tane genç arkadaşımız var. Vallahi sohbet etmeye gelmiş galiba onlar. Herhalde benim bu konuşmamı da